En son tabi Poros'un kuşatmasına yardım edecektik. Ta o zamandan bu zamana neredeyse bir ay geçti. Bir aydır ben oynuyorum neredeyse tek başıma. Para yaptım. Ama az önce yine yenildim. Ee, video dışı oynadım. Biraz item yaptım, geliştirdim kendimi. Ee, ama nasıl oldu bunlar? Tabii hepsi turnuvalardan oldu çoğu en baştan. Sonradan ee, bir sürü şey yaptım. Orduya katıl diyeceğim burada. Ama yenilmeye başladım. Az önce video başlattım O B S'le. Şöyle anlatayım. O B S'le bir video başlattım. Başlattığım videodan sonra yenilmeye başladım sürekli. Allah! Oğlum yedi yüz kişiler, biz beş yüz kişiyiz. Niye giriyorsunuz ya? Of. Ya kısacası böyle bunların yüzünden yenilmeye başladım işte. Giriyorlar savaşa. Pat küt pat küt pat küt. Yeniliyoruz çart çurt çart çurt çart çurt. Sonra vay efendim. Ne oldu? Ağzımıza sıçacaklar işte yine. Şuraya bak. Zaten askerim bile yok hazır. Gece bir de en nefret ettiğim. Bana ordu mu vermişler? Yo. Ya güçlüyüz itemlarımız falan ama saçma sapan komutanlarla saçma sapan şeylere girdiğim için yenilip duruyorum. Poros'u da var ya, kaybettik. Orada da kayıt alamadım. Bu kayıt bozuluyor. Nvidia Shadowplay bozuyor direkt kaydı. Bunu da bozabilir. Bunu da bozarsa zaten bu saatten sonra Bannerlord videosu çekmeyeceğim. Bu Nvidia'nın şu gördüğünüz programın bir bokluğu var bu oyunda. Kamerayı da büyütüyorum, küçülüyor geri. Küçücük oluyor. Bilmiyorum, ben de mi bozuk, millette de mi bozuk bilmiyorum. Şu ana kadar donmadı şaşırtıcı bir derecede. Bunların düzenini bozayım da gıcıklık. Şurada okçuları tepeye koymuşlar. Şurada atlıları var. Ben atlarına girerken okçular bana sıkar mı? Deniyoruz. Sıkmıyor gibiler. Sıkmazlarsa. Bunlar niye böyle dimdik duruyor? Hemen ben bunları bir... Onu vurdum ama ben sanki ama. Bu elimdeki çok güçlü. Allah. Bunların düzenini bozmak mantık. Başka hiçbir şey değil. Beni kovalasınlar şimdi. Bayağı savaşta geliştim. Bayağı itemler aldım elime. Bayağı karakteri geliştirdim. Her şeyim şu an çok iyi. Şu okçulara şöyle girsem mi? Şununla gireyim. Beni tekleyecekler. Bunlar okçu değil mi? Yarı can vurdu ya adam. Baba yarı can vurdu ya. Öldür ya. Sen niye bize yarı can vurdun ya? Poros'ta da böyle oldu. İçeri girdim tam böyle hengameli mengameli diyorum. Of çok iyi falan filan. Bir koydular bana, yamuldum direkt. Allah.
Ben bu oyunu beceremiyorum ya galiba. Vallahi beceremiyorum galiba. Ben bende bir bok var bu oyunda. Ne yapsam olmuyor yani. Şu sağ taraftaki yeşiller iyi ya. Allah Allah, hayırdır. İlk defa bu kadar çok yeşil görüyorum sağ tarafta. Hep kırmızı oluyordu oralar. Onu nasıl yeşil yaptık? Askerim bile yoktu bu savaş. Az önce ben yine kayıt aldım O B S'te. O B S'in kayıtı öyle bir kötü ki. Ben anlamıyorum millet nasıl kayıt alıyor O B S'te güzel taş gibi. Ben O B S'te kayıt alıyorum, çorba oluyor. Millet çekiyor H D. Adamlar yayın yapıyor. Yayını YouTube'a atıyorlar. H D atıyorlar. Ben sadece kayıt alıyorum, bok gibi çıkartıyor. O B S'in ayarını gerçekten yapmayı bilen bir adam var mı ya? Kime baksam internette boktan boktan ayar söyleyip iğrenç yaptırıyorlar. Güya en son bu ayarı da O B S'in Furkan söylemişti. Ulan Furkan yapmıştı. Furkan'ın yaptığı ayar da kötü oldu yani. Ulan tek yedim yine birinden, belimden, sırtımdan. Şu elimdeki şu an çok güçlü. yüz otuz bin mi ne bu yani? Bir aydır oynuyorum açıkçası hani. Normal. Çok param oldu ama üstümdeki elimdeki iyi de işte yine de. E, yeniliyoruz oğlum biz. Hiç yukarıya bakmadım ben. Adamlar yeniyor şu an. Evet. O kadar kırmızı olmaya başladı yine. Yani yine yenildik. Ben nasıl değiştireyim bu durumu? Ağzıma sıçtılar. Bir canım kaldı. Düştüm. Ah! Yenileceğiz değil mi? Yine her şeyimi kaybedeceğim. on yedi tane asker topluyorum, topluyorum, yeniliyoruz. Adamlar dağı almış. Mis gibi dağda çatıştırıyorlar bizi. Sana yenildik ya. Hadi lan yeşiller artsın bir anda. Hadi. Yok abi kıpkırmızı ya. Kıpkırmızı ya. Hadi. Hadi oğlum. Hadi. Bir, biraz varlık gösterin. yüz kişi eksiyiz hepi topu. Bu komutanların Allah belasını versin. Yenildik. Zor geri çekiliyorlar bak. Ben bu adamlarla savaşa gire gire yeniliyorum böyle işte. Hep aynı. Hep. Allah kahretsin.
Amına kodumun nefes stüdyosu, bu acıya dayanabilecek misin bakalım?
Ne diyeyim ya. Gene lose, gene lose. Yenilmekten yani gıda da bitti bu sefer. Kesin bunlar her şeyimi aldı. Birleşin girin de savaşalım ya. Hadi. Adamlar üç yüz kişi oldu siz birleşene kadar. Dönüp bir girecek şimdi. Tutsak atacak beni zindan. Allah senin belanı versin. Zindan attı.
Kaçtım lan. Bakalım hızlı kaçtım. Kaç kaç kaç. Daha bırakın çapulcular ya. Çapulcular bırakın ya. Geçen gün böyle, aynen bugün yani, geçen gün de demeyeyim. Bugün O B S'te kayıt alırken karşıma çapulcu çıktı. Şu yeni aldığım yüz otuz bine mi ne aldım bunu? Bununla dedim girerim on beş kişilerde. Tek başıma bir vurduğumda on kişi ölür falan diye girdim. Canım da aynı bu kadardı. Bana bir koydular. Aynen böyle. Tamam mı? Aynen böyle yenildim işte. Allah kahretsin. beş kişi alamıyorum ya. yüz elli bin iki yüz binlik şey var. Zırh var üstümde ya. Canlara bak, şunların tiplere bak. Yok, bu hükümdarın macerası son bölüm arkadaşlar. Hükümdar bok hükümdarı oldu. Bok. Hükümdar hükümdar olamadı. Mal oldu hükümdar. Millet ordu oluşturuyor. Biz sürünüyoruz hala. Kaçtım. Sen yakala gelip. Bu ne oğlum, beni getirip düşman topraklara koymuşlar ya. Lan salın beni ha. Şu kaleye gideyim ya. Aman. on dört kişi. Vallahi iyice koltukta aşağı doğru iniyor. Ben de aşağı doğru iniyorum. Hala moralim bozuluyor ya. on dört kişi, canım yine az. Şu atın zırhı şu adamların hayatının toplamınca alacağı paradan fazladır. Ama gel gelelim bana bir koyuyorlar, yerle bir oluyorum ya. Gelin gelin, bu sefer öyle bir şey olmayacak. Ağzına sıçarım böyle. Abi bu kan kaybı mıdır nedir? Çıkartın lan bunu oyundan. Çeyrek canım kalıyor, kan kaybından ölüyorum ya. Bu Zarbort'un şeyi mi, modu mu ne boku? Kafayı kıracağım ya. Kırdım kafayı hatta ya. Çapulculara final ya bu bölüm. Vallahi final. Çapulcularla ben savaşamıyorum ki hükümdar olacağım buraya. Bu nedir ya? Çapulcu ça- al yine kaçtım. Yine başka. La şu şehre gideyim artık la. Çok zor bir şey mi istiyorum? Şu şehre gitmek istiyorum. Ya aylardır oyun oynuyorum. Aylardır. Videoyu açmayana kadar her şey mükemmel gidiyor. Videoyu bir açtım. Hayatım tepe taklak oldu ya. Yemin ediyorum size ya. on numara beş yıldızdım. doksan kişiyle geziyordum. Ordu max doksan kişiydi. doksan kişiyle geziyordum. Hiç kimse benim tavuğuma kış kış diyemiyordu yani, anladınız mı? Çok güzel gidiyordu her şey. Sonra bir anda videoya girdim. Sanki böyle var ya, yani mahvolduk ya. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Param yine suyunu çekiyor. Benim burada yüz k param vardı videoya girdiğimde O B S'te bugün. Bu hükümdarın son lose'u olacak ya. Bir daha lose alırsam video bitti ya. Daha bun-, bunda seri meri çekmem ya. Çıldırıyorum yani. Kan kaybıdır bilmem nedir. Şu orduya gireyim. Ordu ne bok yiyorsa gideyim katılayım ya. Ordu da beni beklemez şimdi. Nelerim vardı biliyor musunuz az önce? Yemin ediyorum her şeyim vardı ya. Ne yapıyorsunuz oğlum? Canınız sıkıldı geziyorsunuz mu sağa sola? Bir de bir şey söyleyeyim mi? O kadar yer kaybettik ki. Aha bak şuradaki ordu ne yapıyor bak. Kuşatma yapıyor. Siz ne yapıyorsunuz? Gezme. Asker topla. Yok ki asker. Handan alacağım. beş nöbetçi. beş nöbetçiye kaç para verdiğimi okuyamıyorum. Çünkü aptal bir sistem var dediğim gibi. Göremiyorum bazen. Şuraya gidebilir miyim? Biraz askerim olsun ya. Askersizlikten ölüyoruz sürekli. Ya nelerim vardı. Askerlerimin hepsi son seviyeydi ya bugün. Bugün hepsi bitti ya. Bugün her şeyim mahvoldu bir anda. Kaça kaç. Geliyorum ya yardıma. Bunlar daha girmemiş. Bu şehre giriyorlar ha. Kaç kişi var şehirde? Hı. Bir bok yapamadık, geri çıktık savunmacılar. Bu da bir lose sayılır yani. Şu an aslında videoyu kapatmam lazım. Al altı yüz kişi. Doks-, bu sefer kalabalık taraftayız ya. Lütfen ya. Lütfen yani bakın. Lütfen. Çok mu zor bir şey ya yenmek? Çok mu zor bir şey? Değil. Komutan bir bineğe biniyor. Ne yapalım? Ne yapayım yani? Komutan bir bineğe biniyor. İlk defa kazanalım bir tane de lütfen para gelsin ya. Benim hiç askerim yok. Planımız piyadelerle tüm güçle saldırmak. Bu mu planın? Böyle enayi planlar yüzünden yeniliyoruz zaten. Baksana saldırttı direkt herkesi. İki kişi fazlayız diye mi bunlar böyle oluyor? Bunlar bizden çok daha güçlü bence.
Aman aman aman. Ben biraz öldürdüm aralarına girip. Atlının görevini yapıyorum ben. Bir atlı piyadenin, bir atlının görevi. Okçuları zayıflatmak. Zaten elimdekinin saldırı hızı var ya. Daha üstün bir saldırı hızı yok yani. Şuraya baksanıza ne kadar hızlı vuruyorum. Ama çok damage yiyorum üstümdeki zırhın kırk dört bin olmasına rağmen. En iyi zırhlardan biri olma. Bunlar da daire yapmışlar. Dairelerini bozuyorum şu an. Adamlar iyi savaş pozisyonu almış bu arada. Ben size söyleyeyim. Düştük. Aman ha. Yenilelim ya. Lütfen yenilelim ya. Ne olur yenilelim de sileyim şu oyunu ya. Fırsat olsun. Hadi yeniliyoruz oğlum. Çok iyisiniz. Devam edin. Bravo. Yenecekler bu sefer. Mi? Yenemeyecekler gibi. Hep kırmızı sağ taraf. Ya yenilelim ne olur ki yani. Benim askerler de ölsün gelip. Yendik bu sefer. İstemiyorum ya. Oynamak istemiyorum diye yendik. İstediğim zaman yenemezdik. İmkansız. iki yüz doksan bir kişi öldü. Allah kahretti bildiğin. At mı var? Limit üstü olsun. Her şeyi al. Paraya satacağız. Şu orduya gireceğim. Ne yapıyorlarsa ben de takip ediyorum. Lycoron'u fethedecekler. Bok ederler arkadaşlar. İzleyelim, edebilecekler mi? Edemeyeceksiniz ki. Buraya gelip gelip geri dönüyoruz. Adamlar Poros'u aldı bizden. Poros'a gitsenize yeniden. Yok. Niye? Alamayacağız çünkü. üç yüz kişi var. yedi yüz kişiyiz, yine giremeyeceğiz. İzleyin. İzleyin ve görün. Biz bir şey diyoruz biliyorsak. Geliyorlar geliyorlar. Ucuna kadar duruyorlar. Ucundan geri dönüyorlar. Manyaklar çünkü. Şu an mesela gir, yüz kırk kişi var içeride. Gir yani. Ne bekliyorsun şu an? Girsene oğlum, ben mi yapayım gireyim? üç tane okçunun derdine mi düştün? Kırıldı. Balista kırıldı. Bir daha yap. O kırıldı. Şunu yap. Lan boş ver. Bak aptalları gördünüz mü bak. Çünkü Vostrum'a giriyor onlar da. Hemen bizimkiler de Vostrum'a dönmek zorunda. Çünkü Vostrum önemli bir şehir. Al sen Lycoron'u, Vostrum'a başka ordu gitmiş işte. Kaç kişi giriyor ki Vostrum'a Allah için bakalım. Ordudan ayrıl, ben kendim gideyim. Bunlar köy. Al işte Vostrum'u savundular. Yani Lycoron'u boş boşuna bıraktın. Da dangalak.
Gıdam var mı gıdam? Gıdam var biraz. Alıyorum askerleri. Bunlar da kaç... Bu ne oğlum? Bunlar da garip bir askerler daha. Kaliteli asker üretmişler. Gireceksin mi Lycaron'a yine? Dağınık adam. Asker alayım ben de. En iyi askerler köyde. Ulan birleşin işte. Birleşin girin like nedir? Lycaron mudur nedir ya? Ben gidiyorum giriyorum Allah kahretsin ya. Kaybetmek istiyorum ya. Yeter. Tek başıma alırım ben. Daha haydutları öldürmesin de yolda gider. Kan, kuşat anasını satayım. elli dörde yüz otuz yedi. Almazsam adam değilim. Saldır lan. Girin lan. Aldım aldım. Alamadım bitti. yedi yüz kişinin yapamadığını yapacağım lan. Dışarı mı çıktınız bir de siz? Vay yeğenim ya.
Everyone, forward!
Herkes dursun. Bu sefer bizim enayi komutanlar gibi yapmayacağım. Okçu bunlar kaç kişi okçu? beş kişi mi okçu var?
Archer! Archers!
Okçular geride durun. Gelin siz şuraya.
Move! Bowmen! Forward! Soldiers! Circle for me! Forward!
Yapın o circle'ı. Ben gelen atları hemen geri çevireceğim. Atlı okçu bir de bunlar ha. Hiç sevmem. Baba ne zırh var sizde baba? Oha. Birbirlerine vuruyorlar. Ya çek şu atının kafanın. Benim atım küçük oğlum seninkinden. Yat artık ya. Kaç saat sürdü ölmesi. Çok kalabalık geliyorlar. İki tane kendi adamımı öldürmem peki.
Arrow! Attack! Everyone, kill them all!
Alın. Bir salisede erittiler ya. Bu ne biçim bir şey ya.
Dayanabilecek misin bakalım?
Ağlamadığına bakma saçımın, ömrünce gülmeyen zavallıyım ben. Ağlamadığına bakma gözümün, acıyı neşede gizliyorum ben. Ağlamadığına bakma gözümün, acıyı neşede gizliyorum ben. Terk etti mutluluk seneler önce, yaşamak hakkımdı şöyle gönlümce. Terk etti mutluluk seneler önce, taşıyordun beni taşıyan dize. Gençti ihtiyar yaşıyorum ben.
beş bin param mı vereceğim? beş bin param mı var? Benim adamlar girip alır herhalde ya bu sefer. Biraz da öldürdük yani. Ben karar verecek pozisyonda değilim. Batı İmparatorluğu bizi mahvetti ya. Aha girdiler la Lykoron'a. Aldılar. Vay be baba. Zor muymuş lan? Ben ölünce mi aklınıza geldi? Şerefsizler. Şimdi barış yapılır bak. Şerefsizler. Poros'u verdik ama sonuçta. Ne hale geldi olay? Savaş bitti. Evet, yine olan savaş bitti ama olan yine bize oldu.
Bu hikayede yanan ben oldum. Bir gülüşe kanan ben oldum. Suçlu sen değilsin benim aslında. Her hatana susan ben oldum.